Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte çok güzel videoyla beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğim serilerden birisi olan Elmas Portalı yapıyoruz ve... Aa, kedi çocuk, araba mı aldın?
Evet Enes amca, yeni araba aldım, hem de sana da aldım.
Hayırlı olsun yeni araban. Ne bu araba?
Aa bak sana araba.
Komik misin sen kedi çocuk?
<laughs> Bence komik. <laughs>
Ya arkadaşlar ya, bana bebek arabası almış, ben buna sığmam ki ya.
Enes amca bence komikti. Benim arabam elektrikli yüzde yüz.
Nasıl elektrikli? Bakayım benzin bidon. E benzin yeri var.
Aa kazıklanmışım.
<laughs> Aa, bana gülüyordu.
Ya of ya of ya. Hep böyle oluyor.
<laughs> Ya herkese güvenmeyeceksin. Bakayım bir arabanı kullanacağım. Aa, tek kişilik mi bu araba? Kedi çocuk sen binemiyorsun.
Evet evet küçük bir araba, ben buna çok para verdim. beş bin T L verdim.
Çok vermişsin. Oha, çok fazla.
Evet onun için ben bu arabamı saklayayım en iyisi.
Saklama saklama, şuraya bir yere koy. Arkadaşlar <laughs> beş bin lira vermiş şu küçücük arabacı. Arabaya ve elektrikli değil. Kandırmış herkes çocuğu. Neyse. <laughs> Portallarımız var.
Evet bebek Sonic nerede?
Bebek Sonic yok harbi. Aa, kötü Bebek Sonic Exe var arkadaşlar. Onun yanına gideceğiz büyük ihtimalle. Ama portallarımız var. Siz hangisine gireceğimizi ilk olarak tahmin edin. Bence az çok bizi izleyenler tahmin ediyordur. Ee, mavi portalımızda Huggy Wuggy var arkadaşlar. Sarı portalımızda Siren Kafa. Kırmızı portalımızda böyle kötü Bebek Sonic Exe'miz var. Burada Peppa Pig'imiz var. Peppa Pig'i hatırlayanlar var mıdır bilmiyorum. Çok eski. Yani bir de bizim burada mesela çok bilinmiyor Türkiye'de. Bunlar arkadaşlar bir tane çizgi dizi, çizgi film gibi bir şey. Yeşilde de Baldi'miz var arkadaşlar. Peppa Pig'e girmeyi çok merak isterdim.
Aa, Enes amca bak sana iki tane yazdım. Biri sana bir bebek Sonic'e.
Ya komik değilsin kedi çocuk, şımarma.
Of ya ama komik olsun diye, hani bebek Sonic yapıyor ya ana diye. Ben de hani komik olsun diye.
<laughs> Tamam, sen kendin ol.
Ama ben de mavi Enes amca.
Tamam de. <laughs> Hadi gel. İlk olarak arkadaşlar büyük ihtimalle Bebek Sonic Exe Bebek Sonic almıştır. Onun için Bebek Sonic yoktur. İlk olarak bence buraya gidelim. Yani bunu tahmin edenler doğru etti. Hazırsanız gel. Hadi be kız bebek, pardon kız bebek Sonic nereden çıktı arkadaşlar? Kedi çocuk hadi. üç, iki, bir, hop. Oh, buraya. Ha, kötü Bebek Sonic Exe. E, kedi çocuk.
<laughs> Hoş geldin. Kedi çocuğu merak etme. Şu an benim elektrikli hapishanemde.
Ne diyorsun sen ya?
Evet duydun. Şimdi sana bir şeyler söylüyorum.
Bebek Sonic Exe. Keşke yanına gelmeseydim. Bebek Sonic nerede?
O da orada. Aynı şekilde sen yerde. Ha ha ha. Kurtarmak ister misin?
İsterim de. Sen kimsin? Sen kimsin ha? Benim arkadaşımı esir alıyorsun.
Asıl bana böyle cevap verirsen onları şimdi öldürürüm.
Tamam tamam. Yapma sakın. Ne yapmamı istiyorsun?
Seninle birlikte yarışacağız. Sonra bayrağı alıp geri döneceğiz. Ee, ilk başta dönen kazanır ve arkadaşını kurtarsın, yoksa kurtaramazsın seni de alırım. Ha.
Aa, vurma. Manyak mısın sen ya?
Evet manyak. Bebek Sonic'i izleyeyim ben.
Sen bittin oğlum. Kazanacağım. Hangisine mi geçeceğim?
Pembe olana geç ezik seni.
Ezik sensin. Kuracaksın lan bana ezik demeyecektin. Bekle oğlum. Sen bittin. Hazır mısın?
Hazırım. Go, başla bakalım, önden başlıyorum ben.
Nasıl ya? Öyle bir hile yok. Oo, oo, arkadaşlar oo, oo. Bu nasıl böyle gidiyor? Oo, hop hop hop. Bayrağı alalım arkadaşlar. Kır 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 bayrağı kır kır kır. İşte kırdım arkadaşlar bayrağımı. Hemen dönüyorum, bastım gazı. Sen bittin bebek Sonic Exe. Oo, arkadaşlar ben var ya kazanacağım bu yarışı. İşte bu kadar. Bakın o halen orada.
Olamaz bayrak. Kırıldı artık. Hayır. Olamaz.
İşte böyle de gel senin kafana koyayım şöyle bayrağı.
Olamaz, olamaz, olamaz.
İşte böyle ezerim oğlum.
Ezik sensin.
Ezik sensin. Kaybettin ezik seni.
Ha, sensin ezik, tamam mı? Arkadaşını falan vermiyorum.
Nasıl vermesin? Az önce konuştuk seninle.
Yok öyle bir şey. Arkadaşını falan vermiyorum.
Hayır vereceksin. Arkadaşlarım nerede? Ver onları. Bittin oğlum, gel lan buraya. Oo, gel lan buraya, seni öldüreceğim şimdi. Hop, nerede? Nereye gittin? Lan gel lan buraya.
Enes amca. Ana buradasın ha. Ana yardım edin Enes amca. İmdat. Enes amca yukarıdayız.
Nasıl kurtaracağım ben sizi ya? Of, gel buraya gel. Beni söz verdin, sözünü tutacaksın bebek Sonic Exe. Yoksa seni çok pis döverim.
Ha, tamam. Al be kazma. Al al. Git başımdan. Atıyorum buraya. Al bakalım. Şu ana demesini artık kessin, ona söyle. İstediğim kadar söyleyeyim. Enes amca seni iyi ki yok etmiş. Helal olsun Enes amca. Ana ana ana. Aa, gidiyorum ben buradan, duymak istemiyorum şu iğrenç sesini bebek Sonic. Ana sesini ne söyleyin. Ana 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 ana.
<laughs> Helal olsun bebek Sonic. Söyle söyle. Kazandım.
Süpersin Enes amca, anam dikkat et.
Oo, bu ne ya?
Evet Enes amca, ben yemeye çalışıyordum onu en son işte büyünüydü. Enes amca çok teşekkür ederiz. Bizi kurtardın. Kralımızsın ya. Aynen öyle Enes amca, sen bizim kralımızsın. Monuğumsun anne. Monuk dedim de.
Bebek Sonic. Ben sana moruk diyor muyum?
Tamam hadi gidelim Enes amca. Anne beni kurtardın, çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim, hep kurtarıyorum zaten. Bir kere siz beni kurtarın. Hadi bakalım arkadaşlar, geri dönüyoruz. Aa, bebek Sonic Exe burada. Gel bakayım bebek Sonic. Aa, silah. Silah düşürdü. Al lan, al lan. Ver lan o silahı.
Olamaz, o silah benim, görüşürüz.
Neyse arkadaşlar, biz buradan geri dönelim. Geri dönüş yeri var mı portal? Yok. Hadi bakalım arkadaşlar. Ah! Bak bak ne yapıyor? Nerede? Ha, birisi kay... Görünmez bir şeyler sıkıyor. Kaçın arkadaşlar, kaçma zamanı. Yoksa görünmez bir şey öleceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu şey diğer portalımıza hadi bakalım hızlı bir şekilde geçelim.
Vallahi arkadaşlar geldik, çıktık sonunda.
Hoppana sinamını yokum arkadaşlar, ben bebek Sonic. Anne bak çocuk da bu ne? Aa bırak beni ya, bırak ya, yine başlama bak, en azından keşke kurtarmasaydık ya. Anne bak ne diyor ne?
<laughs> Ya bebek Sonic şımarma ya. Arkadaşlar şimdi ise ikinci portalımıza gireceğiz. Bunda da hangisi olsun bebek Sonic? Bunu sen seçme.
Anne hani ben seçiyordum ne? Bu bir bakalım açı kime?
Birisi sana birisi bana.
<laughs> Evet, birisi sana birisi enes amca. <laughs> Komik mi? He çok komik. He, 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 çok komiksin.
Ya bebek Sonic ya komikti.
Ama beni ne komik melen değilsin. Ay bakalım sana kötü çocuk seni.
Kötü çocuk sensin asıl. <laughs> Neyse arkadaşlar bak kurtardık. Bize yaptığı şeye bakın, bizim kafamızı döndürüyor.
<laughs> Çünkü ben yani komiyim yani komiyim değil mi?
Yok değilsin hiç bebek Sonic. Neyse. <laughs> Şimdi ise arkadaşlar o Baldi'ye mi? Hadi bakalım arkadaşlar, ikincisi de Baldi olsun o zaman arkadaşlar. Bebek Sonic kırmayalım.
Anne kaybeden kaybı mi? Yani bak.
Evet kel Baldi. Dur arkadaşlar ben de gidiyorum. Hop, hop geldik arkadaşlar. Ah, bebek Sonic burada ne yapıyoruz?
Anne burada bir tane yazı var ne? Ne yazıyor bu ne bakalım? Beş tane anahtar parçasını bul ve portalın kapısını aç.
Evet bebek Sonic onun yarısını doğru.
Nasıl yani? Sen daha önce doğrusunu ya söyledim işte. Beş tanenin.
Hmm, ya bebek Sonic bırak ben <laughs> konuşayım. Arkadaşlar beş tane anahtar parçasını bulup portalın kapısını açmamız gerekmiş. Yani kilitli bir kapı var.
Aynen öyle, ben de onu diyorum. Ne bulacağız?
Bilmiyorum. Bir devam edelim. Zaten Baldi buradayız. Acaba bunların içinde olabilir mi? Kontrol edelim.
Bence burada olmaz insan yani. Akıllı bir insan bunu yine koymaz bence.
Baldi biraz ama kafası yok. Ama doğru söylüyorsun. Bebek Sonic oraya girmek ister misin?
Böyle neredesin onu söyle bakalım.
Bilmiyorum valla ama girmemiz gerek. Şöyle kapıyı açtım. Baldi burada mısın? Yok burada değil bebek Sonic. Aa, aa evet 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 bebek Sonic. Burada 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 parçaları burada. Teker teker bulmamız gerek. Hadi bakalım önden sen.
Nasıl önden ben derken efendim canım benim.
<laughs> Bebek Sonic önden sen yani. Git bakayım oradan Baldi.
Yok burada kimse baydı yok. Aa anahtar birisi burada.
Dur ben alayım. Şöyle alalım. Ay, bebek Sonic ben alayım onları.
Tamam sen parçanın parçanın birisi ben önden gidiyorum tamam mı?
Tamam. Sen önden <coughs> Ay ölüyordum arkadaşlar az kalsın. Tamam hadi bebek Sonic önden git.
Yani burada bir yerde olabilir mi vardı? Ha burada da ne?
Aa portallar bir orada. Dur bakayım. Portalda kapı yok galiba. Aa varmış. Varmış varmış bebek Sonic. Hadi. <coughs> Ölüyorum arkadaşlar. Nerede? Diğer anahtar parçası. Nereden buldun sandın? He üstteymiş. Tamam gel koş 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 koş. Gel bebek Sonic gel. Buradan devam edelim. Arkadaşlar ba- galiba Baldi yok. İyi iyi basit. Basit olur. Şuradan şöyle bir dakika, burada nerede? Aha güzel. Baldi'ye bak akıllaşmış. Başka yere koymuş.
Enes amca burada ne? Aa burada burada da.
Eyvah bebek Sonic Baldi orada.
Ne? Aa orada işte sağda.
Evet nasıl gideceğiz? Beş tane... Bebek Sonic buraya geliyor. Dur dur dur. Dur bakayım. Ha, gelmiyor tamam gelmiyor.
Ben yokum ben hadi görüşürüz bakalım.
Ya bebek Sonic gel şuraya. Tamam ya ben gidiyorum tek başıma. <gasps> Bebek Sonic sen git istersen.
Hoppana kaçtım bakalım baby.
Oo, bebek Sonic. Aa, gelmiyor tamam. Oo, çok korktum. Durun arkadaşlar, Baldi ne yapıyor?
Çocuklar sınıfınıza bakayım.
Eyvah. Arkadaşlar ne yapacağız? En sonda duruyor ya. Biz oraya... <gasps> Bebek Sonic, bebek Sonic, bebek Sonic, bebek Sonic.
Oh, oh my god baby. Enes amca diğer haritayı aldın mı?
Sen al, sen al oradan. Ben sana söyleyeceğim geliyor diye. Dur bekle, gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Halen gelmiyor. Aldım anahtar parçasını.
Hey hey, haydi haydi. Hay bakalım baby. Oh my god baby, geliyor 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 başka
Oh, görmedi, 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 görmedi. Görmedi. Bu kör lan kör. Ee, kedi çocuk kaç, kedi çocuk.
Anam amca geliyor. Kaç ulan kaç. Aa, aa, Enes amca, Enes amca kaç lütfen kaç.
Oh, bebek Sonic sattı.
Haydi bakalım görüşürüz, ben sattım baby.
He, anahtar parçaları sende ya.
Vay, nasıl açacağım lan bunu? İmdat, kimsenin yok mu ya? Enes amca yardım etsene.
Bebek Sonic parçalar bende. Beş tane anahtar parçasını bulduk. Bunları şu an bir yer bir şey yapmamız gerek. Şu Baldi'yi al şuradan. <laughs> Gelme Baldi. Gelme be. Gitme, hem bebek Sonic git.
Ay, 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 Enes amca. Oh, oh, oh my god, oh my god, oh baby, oh my god baby.
<laughs> Aa, aa, bana geliyor. Bana geliyor. Git Baldi. Arkadaşlar bir dakika. Anahtar parçaları ne yapmam gerek bilmiyorum. Aa, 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 kaç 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 kaç. Of, of, son, son anda kaçtım. Bebek Sonic yardımcı olsana.
Nerede, nerede? Body nerede?
Arkamda. Kaç kaç kaç. Bu parçaları nasıl birleştireceğiz? Onu çözmemiz gerek. Bir dakika arkadaşlar. Bizim bu parçaları birleştirmemiz gerek. Nasıl birleştiriliyor onu bilmiyorum ben.
E şimdi kay işte burada crafting table yap bir tane.
Crafting table. Aynen süper. Crafting table'da birleştiriliyordur belki. Bilmiyorum ki. Dur bakayım. Yapalım bir tane crafting table arkadaşlar. Şu baldi gelmeden hemen şunları şöyle koy. Tam parçaları koyalım. Nasıl yapal nasıl yapılır ki yani anahtar? Bunu böyle koysam. Oo, ya oldu. Bebek Sonic bir şeyler yaptım. Vallahi oldu. Hadi bakın bebek Sonic yürü, let's go gidelim.
Tamam let's go baby, nereye gidiyoruz baby?
Gel gidiyoruz işte.
Al tamam beni bırakmayın.
Gel gel kedi çocuk sen de gel. Koş. Nerede Baldi? Yok burada. Bas gaza bas. Orada.
E şimdi burada burada.
Ya bunu geç. He, salla bebek Sonic. Bebek Sonic.
Aa, oh, oh, oh my god. Aa.
Öldü bebek Sonic. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bebek Sonic'i satmak zorundayım. Hemen kaç kaç kaç. Açtım anahtarı. Eyvah. Buton lazım. Eyvah. Bebek Sonic. Bebek Sonic. Tahta lazım. Odun lazım.
Bu ne ya? Ben seni ödülü verdim. Deniyor, deniyor, deniyor.
Aç şurayı aç. Buton bas. Buton bas. Buton bas şuraya.
Ne butonu? Butonum yoktu.
Odunun yok mu? Az önce odunun vardı.
Aa, anam anne çok korkuyorum.
<laughs> Ya hayır. Bebek Sonic yürü. Odun almaya gidiyoruz. Ya of ya. Bu çocukla bir şey yapamaz. Bu çocuk çok sakar arkadaşlar. Nerede Baldi? Baldi. Lütfen bize zarar verme. Biz iyi insanlarız. Baldi burada mısın? Aa burada değil. Şunu kır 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 kır. Arkadaşlar nerede Baldi? Bebek Sonic haber ver.
Ee, burada, burada, burada. Çıkıyor buradan gidiyor. Buradan çıkıyor buradan gidiyor. Bu nasıl bir şey?
No, dur bekle. Kaç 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 kaç. Neredesin? Aa Bebek Sonic.
E şimdi burada işte diyorum ya. Enes amca hadi gidelim şuradan ya.
Gitmeye çalışıyoruz zaten biz de. Ha, koş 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 koş. Ya bebek Sonic şimdi mi odun çıkartıyorsun ya? Geldim geldim geldim. Eh, geç çocuk gel.
Tamam Enes amca bas bas bas.
Oh, gir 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 gir. Tamam. Buradan da geldik. Oh kurtulduk.
E şimdi Enes amca ben bir şey ne buldum o dünyanın içinde. Bak jumping diye bir şey buldum. Bu neydi?
Bakayım bir bu ne? Aa ben bunu biliyorum. Bak şimdi. Hop bu işte.
Ne?
Nasıl yani anlamadım?
Bak şimdi izle beni.
Bakayım bir, bakayım bakayım. Ana, bu ne lan, çok havalıymış ne?
Evet bak yerden sis kaldırıyorum, duman kaldırıyorum. Çok al değil mi?
Vacine bu ne bu ne? O benim değil mi?
Yo benim, sen bana verdin git ya. Allah Allah benim bu.
Ne ben lan? Onu ben sana bak diyemedim. Benim benim eşeğimi yanınca dönendinici.
<laughs> Sensin o. Benim oldu artık, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım şimdi ise hangisine gireyim, hangi portala?
Ya benim eşeğimi verir misin lütfen yani? Sana buradan bir lütfen diyorum seni sence annene.
<laughs> Hayır. Of. Arkadaşlar bu sefer de kim olsun? Huggy Wuggy'miz kaldı. Peppa Pig'imiz kaldı. Ee, kim olsun? Bir de Siren kafamız kaldı. Doğru. Arkadaşlar Siren kafamız olsun ya. Siren kafayı ben seviyorum. Sen sevmiyorsun.
Bana onu bir dövmek istiyor canım. Hadi gidelim let's go.
Dur ben de üç, iki, bir hop hop geldik. beş sen ne yapıyorsun?
Hop benim beni geldim baby.
Aa sandık var. Oha.
Vay canına, bu ne ne?
E işte bebek Sonic al al. Ee, kedi çocuk sen ister misin?
Adam yok, ben şimdi var ya yumruğumla bir savaşırım.
Tamam sen bilirsin. Ben yumruğuma pek güvenmiyorum arkadaşlar. Kedi çocuğun yumruğu daha sağlam. Çünkü o öz- Aa bebek Sonic sana da silah var. Çok iyi. Al al. Al sana atıyorum.
Neyse hani beni?
O roketler benim, onları bana ver. Bunlar senin, bak atıyorum. Hop şunları al bakalım.
Oo baby, benim en sevdiğim bu.
Bütün roketleri at ya. Bütün roketler benim işime yarayacak çünkü. Arkadaşlar galiba güzel bir katliam çıkartacağız burada. Bir sürü silahımız oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bir dakika. Bu roketleri de alayım. Roketler nerede? Ha tamam burada birisi. Diğer roket nerede ya? Diğer roket atar. İki tane gördüm ben. Ha tamam diğeri de buradaymış. Hadi Bebek gidelim.
Haydi bakalım pata pata onu. Bunu ben şimdi bir yok edelim.
Burası bir köy. Galiba siren kafalar arkadaşlar köye saldırdı. Ya da köyü ele mi geçirdiler bilmiyorum. Aha orada bir tane siren kafa var. Şuna bir tane yapıştırayım arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Güm. Ay, hayır. Hayır köylüyü öldüremezsin. Gel buraya bakalım. Sen ne yapıyorsun bakayım köylüye?
Size ne be? Hayırdır? Aa!
Öldürdüm. Tam Bebek Sonic bir tanesini yok ettik. Devam devam devam. Aha şurada bir tane daha var. Sen köylüye ne yapıyorsun lan, hayırdır? Gel lan buraya. Pardon köylü çok geçil oradan. Hop piu piu piu. Şu be kedi çocuk vur ona.
Hayırdır oğlum, al sana.
Helal olsun kedi çocuk sana. Köylü geçil oradan. Piu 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 piu. Köylü geçil oradan. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam. Bebek Sonic saldır saldır. Köylülerin kapılarına dadanmışlar. Hayırdır oğlum lan siz? He, köylülerin kapısına dadanıyorsunuz. Siz kimsiniz lan? Oğlum lan size pi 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 piu. Şöyle atalım bakalım.
Aa!
Ah, köylü iyi misin?
Teşekkür ederim abi, çok iyisin. Vallahi çok iyisin. Ana, vallahi sizin gibileri yok o dünyada.
Ne demek köylü, ne demek? Şimdi diğer köyleri de kurtarmaya gidelim. Arkadaşlar burada köyleri kurtardık. Bebek Sonic neredesin?
Hayır diyorum ne, çatışıyorum burada.
<laughs> Nerede çatışıyorsun?
Anne, şimdi bana birazcık yardım olsa iyi oluyor aslında yani.
Bebek Sonic beni beklemediysen sana yardım falan yok arkadaşlar. Kedi çocuk öldür şunu.
Hayırdır lan sen pat.
Oo, gördün mü?
Bak bak bak. Kedi çocuğa bak nesi?
Tabii arkadaşlar gördüğünüz gibi kedi çocuk da bizim gibi vallahi kral adamdır arkadaşlar. Yorumlarda kedi çocuk kraldır yazmayı da unutmayın. Biz de arkadaşlar Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş burada bitmez. Bunlar ne ya böyle be, şey bebek oyuncağı gibi. Nerede lan sizin kralınız? Hepsini öldüreceğim. Kralınız gelse beni durduramaz.
Eyvah. Enes amca anneme ağacına büyük söz verdim. Burada daha büyük neni var?
Eyvah valla daha büyükleri var bebek Sonic sonlara doğru. Bu ne böyle? Hayırdır oğlum? Ol sana işte. Aha öldü. Tamam süper. Şunları da arkadaşlar bir güzel. Bebek Sonic saldır saldır. Şu veletleri falan da öldür.
Haydi oğlum lan. Haydi siz bebek şunu. Gücün görmüş Enes amca en büyüğü orada oh my god. Bu ne ne?
Hayırdır oğlum lan? Allah size. Bebek Sonic saldır saldır saldır. Hayırdır lan siz? Köyü basıyorsunuz. Siz kimsiniz lan? Kimin köyüne basıyorsunuz lan? Hayırdır oğlum? Alın lan size. Hadi bakalım Enes Arslan ailesinin gücünü göreceksin şimdi. Al bakalım sana pi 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 pi. Pi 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 pi. Hayırdır oğlum siz pi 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 pi. İşte bu kadar arkadaşlar. Bebek Sonic saldır ona. Süpersin.
İşte kınanımı öldürdüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ay diyorum anne. Bu ne bu ne kınanı bu muymuş ne?
<laughs> Hayırdır oğlum? Allah size. Pi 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 pi. Sizi var ya darma duman edeceğim işte. Al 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 sen de al piu. Al sana. Sen de gel buraya.
Abi beni öldürme lütfen, ben küçük siren kafayım. Abi lütfen.
Geber. Sen de geber. Başka var mı? Piu piu piu. Sana bırak köylüyü.
Abi yardım edin, beni esir aldı.
Hayırdır lan sen? Al bakalım sana. İşte. Bak bebek şunun gücünü yanıyor. Bak Enes amca bu kedi çocuk ne yaşıyormuş ne? Havanıyormuş.
He? Bir tek havalı sen misin bebek Sonic? Al bakalım sana, şurada bir tane daha var arkadaşlar. Şunu da bir güzel yok edelim. İşte bu kadar. Şurada bir tane daha var. Pi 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 pi. İşte şunu da bir güzel yok edelim arkadaşlar. İşte bu kadar. Gel bakalım sen de mi köylüye zarar vereceksin he? Seni pis siren kafa. Pi pi pi. İşte bu kadar.
Ana siz ne kadar iyisiniz abi ya. Allah razı olsun.
Ne demek köylü kardeş? Hadi devam edelim arkadaşlar. Başka var mı? Başka yok gibi arkadaşlar. Hepsini yok ettik. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş burada bitmez. Gördüğünüz gibi bizden iyisi mezarda değil mi bebek Sonic?
Bizden iyisi buradaydı aslanım ama onu mezara gömdük. Nasıldım, havanı mıydım?
Havalıydı bebek Sonic söylediğin şey. <laughs> Durun arkadaşlar şurada birazcık daha kalmış. Tamam bu da gitti. Piu piu. Bir dakika arkadaşlar şunları da öldürelim. Piu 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 piu. İşte bu kadar. Köylüleri de kurtardık.
Sağ olasınız abi, Allah razı olsun.
Evet abi Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin abi. Çoluğumu çocuğumu kurtardın abi, sağ olasın.
Ne demek köylü kardeş, ne demek?
Allah razı olsun abi, gel başkan ol abi.
Eyvallah eyvallah, görüş belki düşünürüm ama bilmiyorum. Belki bana rüşvet verirseniz neden olmasın. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. En son olarak köylülerinde arkadaşlar köylerinde huzur ve rahat içerisinde artık yaşayabilecekler. Siz de arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza da abone olmayı, bir tane de şöyle abone ol butonuna bir tane yumruk çakmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim gibi füzeleyin arkadaşlar abone ol butonunu ve like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum canım ailem. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.